Merhabalar, ben Zeynep İlya. Bugün sizlerle birlikte Pinoo ile trafik lambası yapacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta malzemelerimizi tanıyalım. Burada iki çeşit tahtamız var. Bu tahtalardan trafik lambamızı yapacağız. Bir tane dil çubuğumuz var. Beş renk keçeli kalemimiz var. Bunlar ile süslememizi yapacağız. Bir tane makasımız ve siyah renk kartonumuz var. Bir de Pinoo'nun malzemelerini tanıyalım. İçinden bir tane U S B kablosu çıkıyor. Bunu bilgisayarda Pinoo ile bağlamak için kullanacağız. L E D'lerimiz ile Pinoo'yu bağlamak için de bağlantı kablolarımız. Bir tane Pinoo'muz. Kullandıktan sonra tekrar çalıştırmak için, bilgisayar çalıştırmak için bir tane pilimiz bulunmakta. Ve trafik lambamız için yapı, yapımı kullanacağımız için üç renkte ledimiz bulunmakta. O zaman başlayalım. İlk başta tasarımımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, tasarımım bitti. Tasarım bittiğine göre tasarım malzemelerimi yan kenar alabilirim ki karışık olmasın ve daha iyi anlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Pinoo'nun çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için ilk başta bir tane re- rengimizi bağlayalım Pinoo'muza. Bunun sayesinde çalışıp çalışmadığını göreceğiz arkadaşlar. Ve U S B kablosunu alıp bilgisayara bağlayalım. Ve Pinoo'muzu da bağlayalım arkadaşlar. Şu an bağlandılar ama arkadaşlar bununla kalmıyor. Şimdi burada mBlock uygulamamız var arkadaşlar. Buna girelim. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar ilk başta uzantılardan Pinoo'nuzun var mı diye bakalım. Evet, Pinoo var. Arduino ile işim olmadığı için Arduino'yu kapatıyorum. Şimdi kartlardan Arduino Nano'nun olduğunu görüyorum. Ve şimdi bağlandan seri posttan benim benim olan kom değerimi alıyorum. Arkadaşlar bu sizde altı, yedi veya sekiz de olabilir. Bu sizin bağlantı komunuza bağlı. Evet arkadaşlar, girelim.
Evet. Şimdi aygıt tasarım güncellemesi yapalım bir. Çünkü arkadaşlar Pinoo'muzun içinde eğer başka yazılar varsa bunları ilk başta temizleyelim ki kendimiz işimizi daha kolay yapalım. Ve bunun sayesinde daha önceden yazılmış kodlar kodlarla bunlar da çalışabilir ve projemizde bir yanlışlık olabilir arkadaşlar. Bu yüzden ilk başta bunları yapmamız önemli. Bu arada yüklememiz bitmiş. Şimdi ilk başta bunu yakmak için arkadaşlar robotlara girelim. Robotlardan bunun e, ismini alalım. L E D durumunu alalım ve burada gördüğünüz üzere. Şimdi bunu bire taktık. Arkadaşlar Pinoo'muz çalışıyor. Üstüne çift tıkladığımızda bu şekilde çalışması lazım. Demek ki bizim Pinoo'muz şu an sağlam. Şimdi arkadaşlar bunu e, trafik lambamızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben önceden aldım. Şimdi iki tane daha alıp bunların kopyalarını çıkaralım. Çünkü bunlar yine bize lazım olacak. Üç tane çıkarmanız yeter arkadaşlar. Şimdi kontrol yerinden bir saniye bekle, en üstteki yerden alıyoruz. Üç tane almanız yeter arkadaşlar. Şimdi e, bir de sürekli tekrarlı alıyoruz. Bunun sayesinde hem çalışacak hem de sürekli tekrarlamaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi ilk baştakini alalım. Ledimizi yakalım. Ee, buna bir saniye değil de buna biz üstüne tıkladığımızda birin. Buna biz arkadaşlar beş saniye verelim. Buna beş saniye verdik. Sonra bunun e, şu an yanık, evet, ama bunun tekrar kapanması için de az önce kopyaladıklarımızdan bir tanesini alıp bunun sağ köşedeki yüksek komutunu üstüne tıklayıp düşükü seçelim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde oldu ama bu şekilde bitmiyor. Şimdi sarı ledimizi yakmak için de pin Pinoo yedi bir değil de Pinoo ikiye takacağız onu arkadaşlar birazdan. Şimdi buna da yüksek kalıyor arkadaşlar ve bu sefer bir saniye beklesinler. Çünkü ee, bunu çok yanması bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Evet, e, şu an bir saniye bekle komutunu yazdık. Ve Pinoo ledimizi tekrar ekliyoruz. Fakat az önce yaptığımız gibi bunu düşük alıyoruz. Şimdi asıl yeşili yakmak için de yine alıyoruz. Bu arada e, sarı ledin değiştiriyoruz. Evet, yeşile geldik. Yeşilden de bunları bağlıyoruz ve üçü seçiyoruz. Yeşilde daha fazla dursun istiyorum. O yüzden buraya birin olduğu yere yedi yazıyorum. Ve yine altına e, diğerini koyuyorum. Ve bunun yüksek komutuna yine düşük seçiyorum. Şu an çalıştı. Evet, çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bağlayalım. Şimdi arkadaşlar sürekli tekrarlayı e, hepsini kucaklıyoruz. Ve bu şekilde oluyor. Şimdi isterseniz sarı ve yeşili takalım. Yine bağlantı kablolarımız ile sarı ile yeşili takalım. Sarı rengimizi ikiye takalım. Ve yeşilimizi de üçe takalım. Ve arkadaşlar şu an bağladık. Peki bunun çalışması için olaylara gelelim. Olaylardan boşluk tuşuna basınca çalışmasını istiyorum. Ve arkadaşlar ilk başta bir kontrol edelim bunları. İyi takabilmiş miyiz diye bir hata olmasın. Eğer hata olursa yine aygıt yazılım güncellemesi yapın arkadaşlar. Eğer kodlarınızdan eminseniz ve eğer e, yanlış bir şey çıktıysa o zaman aygıt yazılım güncellemesini yapmanızı öneririm. Şimdi bu şekilde ve ben boşluk tuşuna bastığımda evet ilk kırmızı yanıyor arkadaşlar şu an. Şimdi sarı yandı ve ondan sonra yeşil yanıyor. Demek ki şu an iyi olmuş ve çalışıyor arkadaşlar. Ben tekrardan bir kontrol edeyim eğer bir yanlışlık olmuş mu diye. Şimdi tekrardan arkadaşlar bakalım ledlerimiz doğru düzgün yanıyorlar mı? Boşluk tuşuna bastım. Kırmızı yandı. beş saniye sonra sarı yandı ve yeşil yanıyor. Bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Hala yeşil yanıyor. Demek ki bir yanlışlık yapmışım. Hadi bunun problemini çözelim. Bakalım. İlk başta durduralım. Evet, kodlarımızı kontrol edelim. Bakalım. Birincisi doldu. Doğru. İkincisi de doğru. Üçüncüsünde arkadaşlar görüyor musunuz nasıl bir yanlışlık yapmışım? Pinoo biri yap-, yazmışım. Pinoo bir normalde bu arkadaşlar. Kırmızı led. Ve şimdi onu bir değiştirelim. üç yapalım. Ve problemimizi çözdük. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan Pinoo'muza aktarmaya başlayalım. İlk başta boşluk tuşuna basıncayı bunlardan ayıralım.
Ve robotlardan Pinoo programımızı alalım ve takalım. Sol tuşa tıklayıp Arduino'ya yükle diyorum. Ve görüyorsunuz ki böyle bir ekran açıldı. Bu ekranın şu düğmesine basalım. Yani Arduino yükle. Tıkladık ve arkadaşlar şu an yükleniyor. Ee, buna yüklenecek ve sonrasında bazı işlemlerimiz olacak. Onları yapacağız. Evet arkadaşlar, yükleme bitti. Kapatalım. Ve arkadaşlar bu yanlışı çok yapanlar var. Ee, ilk başta U S B kablomuzu çıkarmamız lazım. Ve yine Pinoo'dan da çıkarmamız lazım. Arkadaşlar bunu yapmazsak bilgisayarımıza, ledlerimize veya Pinoo'muza zarar gelebilir. Şimdi arkadaşlar pilin nerede işe yaradığını göstereceğim. Pili arkadaşlar şuradaki deliğe takalım. Ve arkadaşlar taktık. Artık çalışacak. Bir deneyelim isterseniz. Şu şekilde ledlerimizi tutalım elimizde. Evet arkadaşlar, kırmızı yandı. Sarı yandı. Ve yeşil yandı. Demek ki projemiz böyleymiş. Şimdi arkadaşlar ledlerimizi trafik, önceden yaptığımız trafik lambasını yapıştıralım. Arkadaşlar bu arada aklıma çok saçma bir şey geldi. Büyük suya küçük suya ne demiş? Sucuk. <laughs> Tamam, devam edelim. Evet arkadaşlar, projemiz bu kadardı. Siz de ledleri kullanarak bir yaya lambası yapabilirsiniz. Ve lütfen benim için şu sesi ekleyin. Lütfen bekleyiniz. Bu sesi eklerseniz belki projeniz daha güzel olur. Bu arada ledleri kullanarak sokak lambası, gece lambası ve el feneri de yapabilirsiniz. Seviyorum. Görüşürüz.